Yani kendi imkanlarımızla biz o şu anda.
Biraz daha çekil abi şey. Az bir şey çekil abi. Ha tamam abi. Aç biraz daha. Aç abi aç.
Bu tarafa gidiyoruz abi. Sağ mı? Sağ içine.
Suyu açsana bir ya.
He suyu aç abi.
Orada çamur.
Sudan alakası yok abi.
Abi pis almış.
Etmiyorum ama bu beyaz buraya kadardı.
Ben İçeri girdiğimde alacağım orayı.
Biz boş.
Zaten binanın içinde falan biz yazacağız. Güzel güzel güneşin
Geliyor. Mustafa Bey.
Bu bölgeyi bütün Karaköprüler de bilir, Urfalılar da bilir. Burada Pıyar bölgesi. Normal şartlarda buranın imara açılmaması lazımken bile zamanında yetkililer açmış. Bizim binamızın altında pıyar var. Ak pıyar var, su var, bilirsiniz pıyarı. Bununla ilgili çözümlerimiz kendimiz ürettik zaten. Ee, su pıyarını sürekli motopomplarla, motorlarla çekiyorduk, dışarıya tahliye ediyorduk. Bir sorunumuz yoktu. Ve bu su da içilebilir bir su. Analizine kadar biz yaptırdık. Kendi imkanlarımızdan burada, şurada gördüğünüz bir kuyu var. Orada kuyu açtık. Binanın altına gelen suyu dışarıya aldık. Dışarıdan da e, tahliye edip atıyoruz. Ama Mart ayında olan selden sonra biz burada perişan haldeyiz. Siz perişanlığımızı çektiniz. Haftanın her günü, haftada bir iki gün bütün bina sakinleri aşağı iniyoruz. Diz boyu paspaslarla çamuru çekmeye çalışıyoruz. Selden sonra derede çökme oldu. Dere taştı. Binamız komple diz boyu çamur doldu. Belediye sağ olsun bir dönem geldiler, sel dönemi. Göz boyama olarak binanın etrafını temizlediler. Ee, binanın etrafındaki suyu, çamuru temizlediler. Ama bodrumdaki selden gelen çamur, bizim binamızın bodrumunda çamur yoktu. Binamızın bodrumunda su yoktu. Su problemi yoktu. Su taşması yoktu. Çamur olayı kesinlikle yoktu. Binamız tertemizdi bodrumu. Selden sonra kaynaklanan çamur balçık olmaya başladı. Ve şu an havalar Urfa'da ısınmaya başladı. Koku yapmaya başladı. Siz de bu kokuyu geldiniz, hissettiniz. on gün, on beş gün sonra bu artık e, pisliğe dönüşecek. Bu ivezlere dönüşecek. Sivrisinek oluşacak. Sinek oluşumu oluşacak. Artık hastalık bulaşacak. Ve biz bundan korkuyoruz. Bununla ilgili kaç kere Şuski'ye gitti bina sakinlerimizden arkadaş. Karaköprü Belediyesi'ne gitti. Ama bir çözüm bulunamadı bize. Ve sel dönemi e, Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli geldi bize burada söz verdi. Selin etkisi bitsin dedi, temizliği bitsin dedi, söz dedi, ben sizin binanızı dedi, değil bu çamurdan, sel kalıntısından, bu P R'dan bile kurtaracağım dedi. Burada muhteşem su var dedi. Bu suyu kullanmamız lazım dedi. Bu suyu değerlendirmemiz lazım dedi. Ama maalesef bir ay geçti, bir buçuk ay geçti. Hiç gelen giden olmadı. Ve biz artık bu pislikten kurtulmak istiyoruz arkadaşlar. O yüzden dolayı biz çözümü basında bulduk. Basına bildirdik. Dün akşamdan beri belediyeye bildirdik. Belediyeden bir tane bir adam gönderdiler buraya şefim diye. Bizi bir yetkilisiyle görüştürdü. Yetkilisi söz verdi. Sabah saat onda dedi, ekibim dedi, bütün ekip dedi sizin yanınızda dedi. Ama saat on oldu, on bir oldu, on iki oldu, gelen giden yok. Belediye başkanıyla saat on ikide görüştüm. Başkan dedi ki nasıl olur gelmezlerdi. Ben yarım saat dedi ekibi gönderiyorum dedi. Ben e, ilgileniyorum dedi, seni arayacaklardı. Yarım saat oldu, bir saat, iki saat, üç saat derken altı, yedi, sekizi buldu. Yaklaşık bir saat önce, siz gelmeden önce bir belediyeden biri aradı. Dedi ki problem ne? Tabii her arayana mecbur problemimizi anlatıyoruz. Artık problemi anlatmaktan midemiz bulandı yani. Fotoğraf gönderin bize dediler. Fotoğraf gönderiyoruz. Video gönderin, video gönderiyoruz ama ne gelen var ne giden var.
Bu akşam tekrar başkanla görüştük. Tekrar geleceğim, tekrar gideceğim ama kimse gelmedi. Siz halimizi gördünüz. Şu an ayağıma bakın. Diz boyu paspasımla, kolu komşu herkes. Aha bak arkadaşın ayağına. Hepimiz çalışıyoruz. Selden sonra bir kolondan video oldunuz. Kolondan su geliyor arkadaş. Yarın öbürsü gün bu binamızla ilgili ileri zamanda bir problem olursa, bir çökme olursa yaklaşık on dört daire var. En kötü her bir dairede dört beş tane yaşayan var. Allah etmesin bir kötü bir durum olursa bunun sorumlusu benim nazarımda önce Karaköprü Belediyesi, sonra Büyükşehir Belediyesi, sonra ŞUSKİ'dir. Çünkü hiç kimse bize çözüm bulmuyor, çözüm üretmiyor. Biz buradan Türkiye'ye, yetkililere sesleniyorum. Bizim binamızla ilgili çözüm üretsinler. Eğer P R'dan kaynaklı suya çözüm üretmiyorlarsa, üretmeyeceklerini de tahmin ediyorum. En azından selden kaynaklı çözümü kendilerinin temizlemesi lazım. Bize buna bir çözüm bulması lazım. Biz şimdiye kadar selden bu yana yaklaşık yirmi bin lira sadece motopomplara para verdik. İki tane sıfır motopomp yaktık. Az önce bir tane yeni aldık altı bin liraya. Bir tane kuyunun içinde var altı bin liraya. Artık bina sakinleriyle yüz göz olmaya başladık. Bize çoğu yetkililerden ŞUSKİ'nin bize söylediği laf, sel zamanı sağ olsun geldiler. Vidanjörle su zaten e, duvarın yarısına kadar gelmişti. İzleri mevcut. Çektiler çektiler. Yarısı kaldı. Neymiş efendim? Vidanjörümüz sekiz metrenin altına inemiyormuş, çekemiyormuş. Bize büyük çamur çeken pompalı vidanjörler var. Ee, büyük kırk ayak tipi vidanjörler var. Onların gelmesi lazım. Sel döneminde bunu ilettik. Urfa'da iki tane mi üç tane olduğunu söylediler. Bunun da sizden daha kötü, daha kritik bölgelere göndereceğiz. Daha sonra size gelecekler söyler. Ama ben bakıyorum ki şu an Urfa'da selin kalıntısı hiçbir yerde kalmadı. Sadece bizim binamızda kaldı veya çoğu binalarda varsa da bilinmiyor, görünmüyor. Halk bir şey yapamıyor, vatandaş bir şey yapamıyor.
Mart ayındaki selden sonra oldu. Maalesef biz değil, yalnızca yan tarafımızdaki diğer binalar da aynı selden etkilendi. Ama en çok etkilenen biziz. Millet lüks binalara trilyonlarca para veriyor. yedi trilyon, sekiz trilyon altında yüzme havuzu var. Bizimki doğma, doğal yüzme havuzu. Sağ olsun ŞUSKİ ve belediyenin sayesinde doğal yüzme havuzuna döndü apartmanımız. Her an çökebilir bu apartman. Depremden kurtulduk, yağmurdan kaçtık, doluya tuttuk, sele yakalandık. Biz ŞUSKİ'yi aradık. Belediye başkanını aradık, herkes aradık. Bize söz verdiler, apartman sakinleri de burada. Ama maalesef hiç dün akşam beri bir vatandaş aradı belediyeden. Yarın abi sakın bir yere gitmeyin. Biz yarın sabah tüm ekiple beraber oraya gelip vidanjörü de getiriyoruz. Suyunuzu çekip kurutacağız, sorunu çözeceğiz. Maalesef ne sorun çözen var ne gelen var. Çünkü neden? Bizden daha önemli yerler varmış efendim. Ya bundan daha önemli yer var mı kardeşim? Binanın altında yarım metreden fazla balçık ve su var. Bizim üç tane dalgıcımız yandı. Her dalgıç üç buçuk dört milyar. Yani şu anda apartman yirmi milyar üzerinden masraf da şahıslar. Artık komşulardan para istemeye utanıyoruz biz kendi adımıza. Çünkü neden? İnsanlar işçi gücünü bırakıp durmadan para mı verecekler apartmana? Yani yaparken buraya imar vermişler. Nasıl vermişler ben hayret ediyorum. Bizim de yan taraftaki binaların arasında yedi metre fark var ya.
Adama telefon açıyorum, diyor ki abi ben diyor sana üç tane koca Urfa'da üç tane kırk ayak varmış. Ama maalesef onlardan hiçbiri bize gelmiyor. Neden? Bahanesi hazır. Efendim oraya girmezmiş. Kardeşim nasıl girmez? Hele gelsin bir şoför manevrasın bakayım giriyor mu girmiyor mu? Yani koca Urfa'da on beş on altı metreden çeken bir vidanjör yok mu yani suyu? Bana su, emici su, su emen bir vidanjör lazım. Çamur su emen. Maalesef sel zamanı geldi, dışarıdan geldi dediler. Şu anda bizde yok öyle bir makine dediler. Hep dışarıdan geliyor. Kardeşim madem öyle Urfa'da devam ediyor bu sorun. Dışarıdan getirin bir tane de vidanjör daha. O da yok. Kime ne gidiyorsak herkes tamam abi geliyoruz abi yapıyoruz abi, başka bir şey yok. Hemen yarım saat sonra bir saat sonra. Ama kimse gelmiyor. Dün akşam bir vatandaş geldi. Arkadaş şefmiş geldi. Elinde şey baktı hı hı dedi. Ben sizi biriyle görüştüreyim. Beni görüştürdü. Adam da abi yarın sabah gitmeyin geliyorum dedi. Ben burada ağaç oldum. Ne gelen var ne giden var. En son yarım saat önce kırk beş dakika önce belediye başkanını aradım. Ya nasıl dedi böyle, dedim geldim belediye baş, başkanım siz gördünüz gözünüzle dedim. Siz bize söz verdiniz. Ben bu selden sonra etkilendikten sonra bunu çözeceğim ama maalesef gelen yine yok. Çözen yok. Çok basit çözümlerle yapılması gereken şeyler yapmıyorlar nedense. Ben anlayamadım yani. Bir de bizim devamlı altımızdaki P R'ı sorun ediyorlar. P R'da bir sorun yok. Çünkü neden? Biz bina sakinleri olarak oraya dalgıcımızı attık. Dalgıç yirmi dört saat çalışıyor ve suyu tahliye ediyor. Selden sonra bu olur. Çünkü bodrumun altındaki şeylerde, giderlerden hepsi tıkalı. Milden dolayı, çamurdan dolayı tıkalı. Ne oluyor onun için? Su gitmiyor. Yani pompa gücü yetmiyor. Çamurdan, çamurdan dolayı. Siz az evvel çekim yaptınız, çamur, akan çamuru kendi imkanımızla yapıyoruz. Yani bunlar hep sel, selden zarar hep bize mi gelecek yani? Kimse elini uzatmayacak mı bize? Söyledikçe evet halledeceğiz, evet halledeceğiz. Yani kime gidelim söylesinler ki yani. Ben çözem, biz de çözemedik yani. Lütfen de yetkililere sesleniyoruz, bize bir çözüm bulsunlar bir an evvel. Burası sıcak bir bölge. Malumunuzdur. Bugün sivri, yani sinekler başladı. Yarın sivrisinekler olacak, üvez olacak, hastalık başlayacak ve pis kokular yayılmaya başladı apartmanda. Bütün ailelere şey olacak. Mesela dizanterli çıkacak, tifo çıkacak, bilmem ne çıkacak. Yani yardım, lütfen bize yardımcı olsunlar. Eğer olmayacaklarsa gelsinler binamızı yıksınlar, biz de kurtulalım çıkıp gidelim buradan ya. Nedir bu halimiz bizim? Bizim taraftakilerin üçü dördü de böyle. Evet evet aynı problem. Hepsinin altında su var. Motopompa su çekiyorlar hepsi. Bakın şurası. Bura, Yalçın sitesi. Yanımızdaki öbür binaların hepsinin altında motorpompa var, su çekiyorlar. Akpiyar'ın suyunu çekiyorlar. Ve su tahlilleri yapıldı. Şuskice'de yapıldı. Birinci derece içilecek su, Piyar suyu. Bu suyu değerlendirme lazımken maalesef biz bu suyu atık su olarak kanalizasyonlara gönderiyoruz. Kimse bize yardımcı olmuyor. Günübirlik geldiler, ellerinde iki tane üç tane başlarında işte beş altı adam geldi. Hortumla su tuttular, yıkadılar, gittiler. Tamam, başka bir şey yok. Kardeşim siz Bodrum'un çözüm bulun, Bodrum'a. Bodrum'a çözüm bulan yok kardeşim. Biz kendi imkanımızla her gece toplanıyoruz komşular böyle iki üç gece bir. Elimize paspas alıyoruz. Ha babam de babam çamur temizliyoruz, şey temizliyoruz. Her açtığımızda e bizim sorunumuz değil, biz nasıl yapacağız? Ya sen yapmasan Şuski olarak ya da belediye olarak ben mi yapacağım kardeşim vatandaş olarak? Benim gücüm ne? Ne kepçem var, ne takımım var, ne elevatım var yani. Yani velhasıl kardeşim hulasa şunu söyleyeyim size. Kime gittikse başımızı vurursa boş. Hiç kimsenin bir şey çıkmadı. Herkes video at, resim at. Kardeşim sen masa başında duruyor, video resim izleyeceğine. Gel yeri bir olay yerinde bir gör, incele nedir, neyin nesi, neyin fesidir bu. O da yok.
Maalesef lütfen rica ediyoruz. Sizden rica ediyoruz. Lütfen size gerçekleri gördünüz, gerçekleri yansıtın. Basına ki basın olarak yansıtın ki insanlar derdimize çare bulsun. Sizden rica ediyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.